Geceleri ah bir gün batsa da Rabbim'le baş başa kalsam diyen âşıklar varmış. Ah bir gün batsa da kafa çeksem diyen sarhoşlar varmış. Ah şöyle bir gece bastırsa da ufak çalsak çırpsak diyen hırsızlar varmış. Gecenin basmasını, karanlığın böyle sakin bir efendim ortam oluşturmasını bekleyen dertli insanlar varmış. Dertlerim gece başlar diyen dertli insanlar da iniltilerini yastıklarla böyle paylaşırlarmış. Allahu Teala gece hayatından bir kesit sunuyor bu ayette. Gece vakti kanitün ana elleyli. Geceleyin diyor Allah, ibadet ediyor. Saciden secdelere yüzünü sürerek Sübhanel ala diyerek geçmişini düşünüyor. Gündüz yaptığı yanlışları düşünüyor. Yetemediği, yetişemediği şeyler aklına geliyor. Boşalıyor Allah'a. Allah ile dertleşiyor. Secdelerde. Saciden ve kaimen böyle iki büklüm. Millet yatakta 2.80, o kıyamda iki büklüm. Fotoğraflar farklı. Yatanla kılana aynı şey ödenmeyecek. Ramazan'da tutanla yutana aynı para verilmeyecek. Sıcakta, nemde, rutubette bunaldım deyip elbisesiz gezen hanımla çıplak hükmünde oluyor bazı görüntüler. En zor kıyafet, çarşaf veya hangisine gücü yetiyorsa onu çeken hanıma Allah buyur hay hay ne demek fark etmez canım. Nasıl geldiyseniz gelin demeyecek. Kılını vermeyenle canını veren Allah aynı muamele yapmayacak. Tamam. Yatay geceleyenle dikey geceleyen ahirette yataylar dikeyde kalacak. Dikeyler böyle yataklı vagonda. Nereye geldik Huriye Hanım? Efendim az kaldı cennete biraz daha. Bir istasyon sonra cennettesin. Neredeyiz kız? Beyefendi, hanımefendi şu anda biz mahşerin son kertesindeyiz. Sıratı geçmeye birkaç metre kaldı, az kaldı. Bu uzun köprü, yeni köprü, Yavuz Selim Köprüsü gibi uzun bir yer. Az kaldı, az kaldı. Dünyada geceleri dikey olanlar ahirette yatay geçecekler cennete. Dünyada horul horul sabah namazını bile yiyecek kadar yatay geceleyenler de ahirette dimdik böyle heyecanla ne oldu ne bitti gibi tedirgin olacaklar. Bu normal. Saciden ve kaimen yahderul ahirete ve yercu rahmet Rabbi. Rabbisinin rahmetine talip. Rabbisine yaptığı yanlışlar, kullara yaptığı yamuklardan da korkmuyor değil doğrusu. Allah'ım her ne kadar şöyle huzurundaysam da çok üzgünüm. Geçmişim itibariyle senin memnun olmayacağın işte de bulaştım. Keşke olmasaydı ama oldu bittiye geldi işte. Kullarla da şöyle şöyle derdim var, sorunum var. Sorma ya Rabbi. İnşallah gideceğim, özür dileyeceğim, helallik alacağım. Bağışla beni kurban oldum diye.
Hazer, çekinmek, tedirgin olmak, telaşlanmak, korkmak. Reca, umut, recai, ümit Türkçesi, recai Arapçası. Raci, aynı kelime. Raci, Raci Bey, recai, tamam mı? Aynı kökler bunlar. Umut. Yarcu rahmete Rabbi, Rabbisinin rahmetini umuyor, azabından korkuyor, kıyamlarda, rükûlarda, elleri karıncalan, ya Rabbi bu millet diye basıyor duanın gözüne, kendisine, eşine, evladına, emanet dualara, millete işte dert adresleri önünde, dünya Müslümanların madem sıkıntısı meydanda, içinden geldiği gibi doğaçlama diyorlar şimdi, doğal, tabii yöntemlerle basa bas dua ediyor. Allah burada makas değiştiriyor şimdi. Kul hel yestevillezine ya'lemune, burası işte gündem 2016-17 eğitim öğretim yıl ile alakalı bölüm. Genellikle hocalarımız bu ayeti kesik anlatırlar. Çünkü birinci bölüm özele yöneliktir, ikinci bölüm genele yöneliktir. Özel hayatımızdır gece ibadetlerimiz ama talim, terbiye, eğitim, öğretim hep bizim genel bir konudur. Mevzu eğer eğitim, öğretimse direkt buradan kesip alırlar. Uygun mudur? Uygundur. Fakat ben ayette kopukluk olmasın, başından da pay alalım, hisselenelim diye, hisselerimiz olsun diye okumuş oldum. Kul ya Muhammed demeye devam et. De ki, hel yestevillezine ya'lemune, hiç bilenlerle vellezine la ya'lemun, bilmeyenler eşit olur mu ya? Birisinin adı alim, öbürü cahil. Sıfatları bile farklı. Birisi bilgili, öbürü bilgisiz. Birisi şuurlu, öbürü şuursuz. Birisi iki insan, ikisi de insan. Birisi fakir, varlık içinde, bir de zengin var. Değil mi? Bunun gibi. Habibim söyle, bilenlerle bilmeyenlere aynı davranmayacağım. İkincisi, Kul hel yestevillezine ya'melûne bi'ilmihi vellezine lâ ya'melûne bi'ilmihi. Bu da tefsir oluyor. İlmiyle amel eden, bildiğine göre donanan, okuduğundan, öğrendiğinden, kitaptan, sünnetten, yani sahih kaynaklardan aldığı ilimlerle amel eden, yaşamını ona göre elhamdülillah düzene sokan kimseyle papağanları, biyonik robotları, kayıt sistemlerine aynı muamele yapmayacağım diyorlar. İlmiyle amel edenlerle amel etmeyenlere aynı işlem olmayacak. Peygamber Efendimiz işte bu ayet-i kerimeden etkilenerek demiş ki, buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, El alim men amile bime alime. Gerçek alim bildiğiyle amel edendir demiş.
Peygamberimizi yönlendiren bu ve aynı kulvarda seyreden şu ayetler. Bismillah. Meselüllezine hummilit tevrate sümme lem yahmiluha kemesel himari yahmilu esfaran ile Bismillah. Ete'murûnen nâse bil birri Ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne nefsekum ve entüm tetlûnel kitâb efelâ ta'qilûn. Ayetlerin her bir kelimesini arkadaşlar saat 10 haberlerinde hareketle anlatan birileri var ya işte işitme özürlüsü onlara, tamam mı? Öyle anlatmaya çalışıyorum ki iyice yerleşsin diye. Her bir kelimenin anlamını ellerime, organlarıma da yüklemeye çalışıyorum. Ah diyor kullarım, Tevrat yüklenmiş, İncil yüklenmiş, Kur'an yüklenmiş, vahiy yüklenmiş. Ama hayatında o güzelliklerden ciddi anlamda bir eser yok. Parça başı Müslümanlık yaşayanlar, duyduğu vaazlardan etkilenenler, okuduğu bir iki damla bilgiden canlananlar, o ilmin kaynağında yaşayan o şuursuz alimlerden daha değerli, bağışlayın, yük taşıyan hımarlar, uzun kulaklar diyor Allah onlara. Taşıdığın odun mu, Kur'an mı? Taşıdığın Hazreti Muhammed'in mesajları mı? Karl Marx'ın, Adam Smith'in veya da Adam Poğaça'nın fark etmez mesajları mı ya? Dolanacaksın. Taşıdığı şey hayatında olmayan insana Allah tebrikler demiyor da uzun kulaklılar cemaati diyor. Sure-i Cuma. Bakara'daki ya bir de kitap okuyorsunuz. Ya kitabın içindesin ya. Kur'an kursunuz, İmam Hatip'tesin, ilahiyatsın, medrese mollasısın ya. Kur'an'la yatıp kalkıyorsun. Ve entüm tetle, işiniz bu ya. Bir elde sancak, bir elde bayrak dediği gibi bir elde kitap, öbür elde sünnet. Bu kaynaklarla yaşayan bir adamsın. Ve entüm tetlûne kitap, bir de kitap okuyorsunuz. Cahiller sizden daha hayırlı diyor Allah ya. Cahiller sizden daha güzel amel ediyor. Ya onlar da eleştiriliyor. Kulaklar çekiliyor. Dördüncü kulak nasıl çekiliyor? Siz de arkada hemen böyle Metin Hoca'ya bakıp da ya işte hocam bak elimize iyi bir koz verdim bundan sonra yandın demeyin. Siz de bildiklerinizin hocasısınız. Akademisyen değilsiniz. Molla olamayabilirsiniz. Ama siz de az uz şey bilmiyorsunuz. Bildiklerinizin hocasısınız. Siz de bildikleriniz ne kadar kaç kalem ne biliyorsanız onları uygulamazsanız siz de aynı suçlamaların muhatap olursunuz. İlla bir kürsüye çıkmanız mı gerekiyor? İlla bir vaiz yazması ne bileyim müftü yazması, alim, hoca yazması mı gerekiyor? Apolet, yıldız, ha? Sırma mı gerekiyor? Herkes bildiğinin adam olacak.